Beyazıt, kalbinde bir volkan gibi patlayan duygularıyla baş etmeye çalışıyordu. Aşk ve korku arasında sıkışıp kalmıştı. Simge'ye olan aşkı her geçen gün büyüyordu. Ancak annesi Seher'in tepkisinden de korkuyordu. Geleneklerin ağır yükü omuzlarına çökmüştü. Ne yapacağını bilemez haldeydi. Beyazıt için hayat hiç bu kadar karmaşık olmamıştı. Simge'yi çok seviyordu. Onunla bir gelecek hayal ediyordu. Fakat ailesinin, özellikle de babası Yakup'un tepkisinden çok korkuyordu. Yakup, geleneklerine son derece bağlı bir adamdı. Ailesinin adına leke sürülmesine asla izin vermezdi. Beyazıt'ın aklından bin bir düşünce geçiyordu. Simge'den ayrılırsa kalbi paramparça olurdu. Ama ailesine karşı gelirse onları da kaybedebilirdi. Bu amansız ikilem onu içten içe kemiriyordu. Bir çıkış yolu bulmalıydı. Ama nasıl? Beyazıt ve Simge'nin aşkı küçük bir sahil kasabasında başlamıştı. Beyazıt, İstanbul'dan gelen bu gizemli ve güzel kıza ilk görüşte vurulmuştu. Simge de Beyazıt'ın samimiyetine ve sıcaklığına kapılmıştı. Aralarında masum bir aşk yeşermişti. Günler haftaları kovalarken aşkları da giderek büyüyordu. Birbirlerinden başka kimseyi görmüyorlardı. Hayat onlar için bir rüyaydı. Ancak bu rüya, gerçeklerin acımasız yüzüyle yüzleşmek zorunda kalacaktı. Çünkü Simge ve Beyazıt, farklı dünyaların insanlarıydı. Beyazıt'ın ailesi, kasabanın köklü ve saygın ailelerinden biriydi. Geleneklerine ve göreneklerine sıkı sıkıya bağlıydılar. Simge ise modern bir kadındı. Kendi ayakları üzerinde duran, özgürlüğüne düşkün bir ruha sahipti. İki farklı dünya, iki farklı insan. Aşkları bu zorlu sınavı aşabilecek miydi? Seher Hanım, oğlunun mutluluğunu istiyordu. Ama bu mutluluk aile değerlerine ters düşmemeliydi. Simge'yi ilk duyduğunda içine bir kurt düşmüştü. Oğlunun ailesine uygun olmayan bir kıza gönlünü kaptırdığını anlamıştı. Seher Hanım geleneklerine bağlı bir kadındı. Oğlu Beyazıt'ın da bu geleneklere göre yaşaması gerektiğine inanıyordu. Simge'nin varlığı tüm düzenlerini alt üst edebilirdi. Bunu engellemek için elinden geleni yapmaya kararlıydı. Oğluna Simge'den ayrılması için yalvaracaktı. Gerekirse tehdit edecekti. Ailesinin onurunu korumak için her şeyi göze almıştı. Beyazıt'ın kalbini kıracaktı belki. Ama bu acının ileride yaşayacağı daha büyük acılardan daha hafif olacağını düşünüyordu. Anne yüreği bazen acımasız olabiliyordu.
Beyazıt ve Simge'nin aşkı, aylar geçtikçe daha da tutkulu bir hal almıştı. Birbirlerine olan aşkları, tüm engelleri aşacak kadar güçlüydü. Ancak kaderin cilvesi, onları hiç beklemedikleri bir sınavla karşı karşıya getirecekti. Simge hamileydi. Bu haber, Beyazıt için hem mutluluk hem de korku kaynağı olmuştu. Baba olmak istiyordu. Simge ile kurmayı hayal ettikleri ailenin temellerini atmak onu heyecanlandırıyordu. Fakat ailesinin tepkisini düşünmek bile kanını donduruyordu. Bu haberi ailesine nasıl açıklayacaktı? Babası Yakup'un tepkisi ne olacaktı? Bu sorular, Beyazıt'ın zihnini kemiriyordu. Simge'ye olan aşkı ile ailesine olan sorumluluğu arasında kalmıştı. Yanlış bir karar, her iki tarafı da derinden yaralayabilirdi. Beyazıt, hayatının en zor kararını vermek zorundaydı. Section 5. Yakup'un Gölgesi. Yakup Bey, sert mizaçlı ve sözünün eri bir adamdı. Ailesinin onurunu her şeyden çok önemsiyordu. Geleneklere ve göreneklere sıkı sıkıya bağlıydı. Oğlu Beyazıt'tan da aynı şeyleri bekliyordu. Beyazıt, babasının gölgesi altında eziliyordu. Onun onayını almak için her zaman elinden geleni yapmıştı. Ancak bu sefer işler farklıydı. Simge'ye olan aşkı ve doğmamış çocuğu, babasıyla karşı karşıya gelmesine neden olmuştu. Yakup Bey, bu ilişkiye asla izin vermeyecekti. Oğlunun ailesinin adına leke sürmesine göz yumamazdı. Gerekirse Beyazıt'ı evlatlıktan reddetmeye bile hazırdı. Beyazıt, babasının kararlılığını görünce çaresizliğe kapıldı. Aşkı ve ailesi arasında bir seçim yapmak zorundaydı. Ve bu seçim, hayatının akışını sonsuza dek değiştirecekti. Beyazıt, günlerce düşünmüştü. Uykusuz geceler geçirmiş, çaresizce bir çıkış yolu aramıştı. Ama her defasında aynı noktaya geliyordu. Ailesini karşısına alamazdı. Babasının öfkesinden ve Simge'yi incitebilecek olası tepkilerinden korkuyordu. Ağır bir kalple, Simge'ye karşı büyük bir haksızlık yaptığının farkında olarak, ondan ayrılmaya karar verdi. Ona olan aşkından vazgeçmiyordu. Ama başka çaresi de yoktu. Simge, bu kararı duyunca yıkıldı. Beyazıt'ın kendisini gerçekten sevdiğini düşünüyordu. Onu ve bebeklerini asla yalnız bırakmayacağına inanmıştı. Ancak yanılıyordu. Beyazıt, korkak bir şekilde kaçmayı tercih etmişti. Ayrılık, iki aşığın kalbinde derin yaralar açmıştı. Beyazıt, kendini suçlu hissediyordu. Simge'ye verdiği sözü tutamamıştı. Simge ise ihanete uğramış ve yalnız bırakılmıştı. Hayatın tüm yükü omuzlarına çökmüştü.
Beyazıt'ın gidişiyle Simge'nin dünyası başına yıkılmıştı. Ona tutunmuş, ondan güç almıştı. Şimdi ise yapayalnızdı. Hem de karnında Beyazıt'tan olan bebeğiyle birlikte. Günler haftaları kovalarken Simge'nin umutsuzluğu da büyüyordu. Yemeden içmeden kesilmiş, kendini eve kapatmıştı. Hayattan zevk almıyor, geleceğe dair hiçbir umut beslemiyordu. Tek tesellisi karnındaki bebeğiydi. Ancak onu tek başına nasıl büyüteceğini de bilmiyordu. Bir gece, çaresizliğin ve umutsuzluğun pençesinde kıvranırken aklına korkunç bir fikir geldi. İntihar etmeyi düşündü. Kendine ve doğmamış bebeğine bunu nasıl yapabilirdi? Ama başka çaresi olduğunu da görmüyordu. Yaşamak için hiçbir sebebi kalmamıştı. Tam o sırada Simge'nin kapısı çalındı. Kapıda Simge'nin çocukluk arkadaşı Yaşar vardı. Yaşar, Simge'nin zor günler geçirdiğini duymuş ve ona destek olmak için gelmişti. Yaşar, Simge'yi perişan halde görünce çok üzüldü. Ona destek olmaya, yanında olmaya karar verdi. Ona karşı hep bir şeyler hissetmişti. Ama Simge'nin kalbi başkası için çarparken hislerini içinde saklamıştı. Yaşar'ın ilgisi ve sevgisi Simge'nin yaralı kalbine iyi geliyordu. Yaşar, ona güç veriyor, hayata tutunması için umut aşılıyordu. Simge, Yaşar'a hamile olduğunu söylediğinde ise, Yaşar tereddüt etmeden bebeğin sorumluluğunu almaya hazır olduğunu söyledi. Yaşar'ın sevgisi ve desteğiyle Simge, hayata yeniden tutunmaya başladı. Karnındaki bebeği için güçlü olmak zorundaydı. Yaşar'ın ona olan sevgisi, geçmişin acılarını unutturuyordu. Yaşar ve Simge, birbirlerine destek oldular ve birlikte yeni bir hayata başladılar. Ailelerinin ve dostlarının katıldığı sade bir törenle nişanlandılar.